Fatiha.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahir. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, Resulullah, ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakan Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor Peygamber Efendimiz'e لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت ولكن الله ألف بينهم صدق الله العظيم. O insanlar sahabenin arasına Allah Azze ve Celle e, muhabbet koymuş, onların arasına e, birbirlerini tutsun diye e, o muhabbet vermiş, kalplerini birbirlerine e, meylettirmiş diyor Allah Azze ve Celle. Onun e, parayla olmayacak şeyler bunlar. E, e, yapmak e, zordur, yıkmak kolaydır. Onun için şimdi ahir zaman olduğu için fitneler çok çıkıyor. Güya bu insanlar, Müslümanlar her şeyi bitirdiler, yendiler, dört dörtlük insanlardır da e, eski olan şeyleri ne için böyle oldu, e, ne için bu e, halife oldu, bu olmadı, nasıldır şey diye. Şimdi o son zamanların fitnesi her tarafta duyuyoruz. Bütün e, Müslümanların memleketlerinde bunu çıkarmışlar. Allah Azze ve Celle istedi, oldu. Onu iman olan, imanı olan insan bunu bilmesi lazım. Ee, senin işin değil bu. Allah'ın iradesidir. Allah istemese böyle olmayacaktı. Bu kısaca kestirmece böyle Müslüman olan, mümin diyen olan insan bunu söylemesi lazım. Eski şey, fitne yapmasına gerek yok. Zaten yeterince Müslümanlar dağınık, birbirlerine aksi, düşman, birbirine sevmeyen topluluk olmuş Müslümanlar. Bir de daha bunun üstüne e, bu meseleleri de çıkarırlar. Bunlar lüzumsuz meseleler.
Bir işe yaramayan meseleler. Çünkü Allah'ın takdiri muhakkak öyle istemiş Allah Azze ve Celle. Her şey Allah'ın iradesiyle. Onun iradesi dışında bir şey olmaz. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Ben en hayırlı e, bu vakit benim vaktimdir. Benden sonraki vakittir. E, ondan sonraki vakittir. Yani bu vakitler yüzyıllar, birinci yüzyıl, ikinci yüzyıl, ondan sonra e, haraptır yani. Onun için o yüzyıllarda olan şeylere şimdi bizim yaşadığımız en kötü vakittir. Kalkıp da onlara ahkam kesmek, sen e, şu yaptık, bu yaptık demek, bu iyidir, bu doğrudur demek e, akılsızlıktır. Hiç ne akla sığar, ne mantığa sığar, ne e, düşünce olarak e, iyi bir şey değil. Allah muhafaza etsin. Allah yolumuzu sabit kılsın. Peygamber Efendimizin yolunda olalım inşallah. Bütün Müslümanları, sahabeleri sevelim inşallah. Ehl-i Beyti, sahabeyi, hepsini, hepsi zaten birdi. Onlar, onları da şimdiki insanlar zanneder ki düşmandılar. Halbuki hepsi akrabaydı. Beraber yaşadılar. O onun kız kardeşi, o onun kardeşini evlenmiştir. O kızını evlenmiştir. Hiç yani öyle düşmanlık diye bir şey yoktu. Şimdiki bu akılsızlar öyle bir gösteriyorlar ki fitne fesat olmuş. Haşa, haşa. Olsaydı zaten şimdiye kadar İslam diye bir şey kalmaz. Allah akıl fikir versin o insanlara. Herkes kendi işine, kendine baksın, kendi nefsine baksın, ıslah etsin kendisini. En büyük ıslah da bu başka o mübarek zatların işlerine karışıp rey vermesin, düşün, şey, fikir vermesin. Allah muhafaza etsin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.